Herkese selam. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımızda sizlerle birlikte hindi göğsünden hindi sote yapıyoruz. Bol sebzeli bir hindi sote olacak. Oldukça pratik ve lezzetli bir tarif. Kullandığım baharatlardan dolayı dürüm yapmak için tam böyle bir döner tadı havasında oluyor ve çok lezzetli oluyor. Benim çocuklarım çok seviyor. Şimdi tarifimize geçelim. Tenceremizi ocağa aldık. İçerisine yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ekliyoruz. Kızmaya başlayınca yarım kilogram hindi göğsünü ekledim ve kavurmaya başladım. Güzelce kavrulup kokusu çıkınca hafiften de pembeleşmeye başladığı zaman içerisine bir yemek kaşığı tereyağı ilave ettim ve kavurmaya devam ettim. Tereyağı da içerisinde güzelce eriyip kavrulunca baharatlarını ilave ediyoruz. Ben baharat olarak bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı kimyon, bir çay kaşığı zerdeçal, bir çay kaşığı karabiber ve bir tatlı kaşığı tuz kullandım.
Söyleyeyim mi? Ne yap biliyor musun?
Ama tabii sizler hangi baharatları seviyorsanız ilave edebilirsiniz. Sanırım soğan eklediğim kısmı çekmeyi unutmuşum veya silinmiş, göremedim. 2 adet orta boy soğanı da güzelce verevine doğradım ve tenceremin içerisine ilave ettim. Hafiften kavrulmaya başlayınca da 4-5 adet yeşil sivri biber ve 1 adet de kırmızı dolmalık biberim vardı. Bunları da tencereme ilave edip kavurmaya devam ettim. Bir 2-3 dakika bu işlemi yapın ve daha sonra altını kısarak kapağını örtün. Biraz da birlikte güzelce bir lezzetlerinin birbirine geçişi olsun. Yaklaşık bir 10 dakika kadar kısık ateşte birlikte ara ara tabii karıştırmayı unutmayın. Ne olur ne olmaz dibi tutabilir.
Özleşince de yemeğimiz servise hazır olmuş oluyor. Ekstra ön pişirme yapmanıza hiç gerek olmuyor. Hindi göğüsleri o kadar güzel pişiyor ki. Ayrıca bu tarifi isterseniz tavuk göğsüyle de yapabilirsiniz veya göğüs kısmından sevmiyorsanız başka yerleriyle de yapabilirsiniz. Yemeğimizin görüntüsü tam olarak bu şekilde oluyor. Ben böyle lavaş ekmeğin içerisine dürüm yaparak servis yapmayı tercih ettim. Ama sizler nasıl isterseniz yanına mesela pilav veya bulgur eşlik ederek de bir servis yapabilirsiniz. Ayrıca bunu da belirteyim. Benim artan yemeğim oldu. Yaklaşık bir kaseden fazla arttı. Ertesi günü değerlendirerek salçalı bir sos hazırladım içerisine ve çok güzel bir spagetti yaptım. Bu yemeği ayrıca spagetti sosu olarak da kullanabilirsiniz. Harika bir tarif oluyor. Sizlere kesinlikle tavsiye ederim. Dürümü ben bu şekilde servis ettim. Sizler de nasıl isterseniz o şekilde sunabilirsiniz. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basıp yorumlarınızı da eklerseniz ve kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Yepyeni tariflerle görüşmek üzere.